iki bin altı yılında beş kurs merkeziyle başlayan BUSMEK Ateşi, şükürler olsun Bursa'nın on üç ilçesinde yirmi beş farklı mekanda yaklaşık on sekiz bin kursiyerle hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Bu hayatlara dokunduk. İş bulanlar oldu, işini geliştirenler oldu, sosyalleşenler oldu. iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılına da yine yüz kırk iki branşta on iki bin beş yüz kişiyle başladık. Ara katılımlarla beraber ben on sekiz yirmi binli sayılarında bulacağını düşünüyorum.
Bugüne kadar üç yüz binden fazla kursiyere ulaşan Bursa'nın Halk Üniversitesi BUSMEK yeni eğitim dönemine yüz kırk iki branşta on iki bin beş yüz kursiyerle başladı.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak hayatlara dokunmak bizim için öncelikli bir konu. Bu manada düşüncesi, öngörüsü olan mahallelerimizde, bölgelerimizde benzeri organizasyonları gerçekleştirebileceğimizi ifade etmek istiyorum. BUSMEK ateşinin Bursa'yı daha fazla sardığını ve bu manada da hayatlara dokunulduğunu ifade etmek istiyorum. Öğrencilerimize, eğitim gören hanımefendilere, beyefendilere, hizmet veren öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun inşallah.